Herkese merhabalar sevgili dostlar. Galatasaray şampiyon oldu ve bizim gibi borsacıların aklındaki soru, yarın Galatasaray hisseleri yükselir mi? Bu sorunun yanıtını hep beraber şimdi arayalım. Hazırsanız başlıyorum. Sevgili dostlar, Galatasaray hissesiyle alakalı önce bir teknik çizim. Daha sonra Galatasaray'ın kriptodaki tarafında ne tür gelişmeler oldu bu anlık, onları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Galatasaray'da şöyle bir düşen trend vardı arkadaşlar. Bu trend normalde 3 hafta önce, 4 hafta önce kırıldı. Üstünde de onay almış bir görüntüsü var. Eğer Galatasaray'la ilgili bu trend kırılmışsa bundan sonraki hedefleri sırasıyla 2.86 ve 3.16'lardır arkadaşlar. Fakat şartımız ne? 2.15 olan direnç bölgesinin üstünde kapanış görmemiz gerekiyor. Bu birinci şartımız. İkinci şartımız 2 TL ana destek. 2 TL altındaki kapanışlarda stop olmayı, 1.72'nin altında ise Galatasaray hissesinden uzak durmanızı sizlere tavsiye ediyorum sevgili dostlar. 2.15 üzerinde kesinlikle pozitife döner. 2 TL altında sizin stop olacağınız nokta olarak stop olacağınız noktadır. Bunu söylemek istiyorum sevgili dostlar. İndikatörümüz bize ne diyor Sadık Hocam? İndikatörümüz arkadaşlar 200 haftalık hareketli ortalamadan desteğini almış. Tekrardan yukarıya gitmiş. 50 haftalık hareketli ortalama sıkıştırmış ve birçok hareketli ortalamanın arasında kalmış sevgili dostlarım. Şimdi uzun vadede ben negatif olduğumu söylemek istiyorum. Neden? Sevgili arkadaşlar bakın şu ekranımı bir defa temizlemek istiyorum Galatasaray ile alakalı. Şu bölgede bulunan, bakın bu bölgede bulunan dip noktanın altında bir kapanış gerçekleştirmiş. Bu benim için bir defa negatif bir unsurdur. Eğer bir hisseyi trade ediyorsam. Neden negatiftir Sadık Hocam? Bakın sizlere bunun örneğini ders niteliğinde anlatmak istiyorum. Ders niteliğinde. Şimdi bir hissenin dip noktasının altında, bakın bu hissenin dibi neresi? 0.21. Bu dibin altında bir kapanış gelmediği sürece arkadaşlar bu hisse yukarıya gider. Bakın buradan geri dönmüş. Bir sonraki dip nokta neresi? Burası. Bakın burası da buranın altında kapatmamış. Devam etmiş hisse. Daha sonra geliyorum. Bu bölge bizim dip noktamızsa bakın burada son bir dip noktayı oluşturmuş ve bu bölgenin de altında bir kapanış gelmemiş ve tekrardan yukarıya dönmüş. Yukarıya döndükten sonra şu bölgenin dip olduğunu görüyoruz. Düzeltme dalgası. Fakat bu düzeltme dalgası da arkadaşlar buranın altında kalmamış. Bakın tekrar buradan dönmüş. Buradan döndükten sonra tekrar burası bir dip yakalamış. Ama bu dip artık burada bir bozulma görüntüsü, bir bozulma sinyali vermiş. Biz bundan sonra ne diyeceğiz? Arkadaşlar şu bölgeye 1.27'lere yakın gelirse buralar tekrardan alıma uygun olur. Onun haricinde belirlediğimiz 2 TL bizim ana desteğimizdir. Bu ana destek yıkılırsa maalesef Galatasaray'la ilgili negatif. Şunu unutmayın, Borsa İstanbul'da hikayeler daha başlamadan satın alınır, yükseliş başlar. Hikaye bittikten sonra hisselerin satılacağını da unutmayın sevgili dostlarım. Kripto tarafında ne oluyor? Ona bir bakalım. Kripto tarafında arkadaşlar Galatasaray hisseleri eksi %17 şu anda. Galatasaray hissesi eksi %17. Yani hikaye bitti demek. Fenerbahçe'ye bakalım arkadaşlar. Fenerbahçe'de ise şu anda 0.36 eksi. Fenerbahçe'de çok kötü bir görüntü yok. İkinci olan Fenerbahçe kripto tarafında çok fazla değer kaybetmemiş. Ama birinci olan, şampiyon olan Galatasaray'da %-17 olduğunu unutmayın. Borsa İstanbul belki kripto tarafıyla kıyaslanamaz. Ama şu mantığı unutmayın. Hikayeler bittikten sonra satış başlar sevgili dostlarım. Siz siz olun. Yarın ani hareketlerden kaçınmaya çalışın sevgili arkadaşlar. Teknik analiz bu nebzede önemlidir. Verdiğim değerler, bu değerleri takip edin. Bu değerleri takip ettiğiniz sürece kaybetmeyeceğinizi sizlere söylemek istiyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Galatasaray'ın da şampiyonluğunu buradan tebrik ediyorum. Hak eden kazanmış oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.